5 HDP'li meclis üyesi gözaltına alındı, meclis çoğunluğu değişti. Kritik meclis toplantısı öncesinde HDP'li meclis üyeleri gözaltına alındı. Meclis toplantısı yapılamadı. Mersin'in Merkez İlçe Akdeniz Belediye Meclisi'nin HDP'li üyeleri Bedriye Kuş, Ali Tanrıverdi, Nevzat Baran, Nuriye Arslan ve Mehmet Bitkin, olağanüstü meclis toplantısına saatler kala gözaltına alındı. 5 meclis üyesinin gözaltına alınmasıyla olağanüstü toplantıda oy çokluğu AKP'li Başkan Mustafa Gültak lehine değişmiş oldu. AKP'li Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, borçlanma, belediyeye ait değerli arazi ve binaların tapu devrinin başka kişi ve kurumlara yapılması gibi konularda HDP'li meclis üyelerinin ret kararlarını aşamıyordu. Polis, kritik toplantı öncesinde HDP'li 5 üyeyi gözaltına alınca meclis çoğunluğu AKP-MHP ittifakına geçmiş oldu. Aynı zamanda HDP Mersin İl Başkanı da olan Bedriye Kuş ve diğer 4 belediye meclisi üyesinin gözaltına alınması HDP ve EMEP'li meclis üyelerince belediye meclisi önünde protesto edildi. Bu gözaltılar tesadüf değil. HDP'li meclis üyesi Özgür Çağlar, bu gözaltı operasyonunun tesadüf olmadığı çok açıktır. Demokratik siyasete müdahale niteliğinde olan bu gözaltı operasyonunu kınıyoruz, dedi. Çağlar, ne yapılmak istendiği açıktır. Sabah saatlerinden itibaren Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'la görüşme girimlerimiz sonuçsuz kalmıştır. Durumu açıklamak için hiçbir şekilde görüşme yapamadık. Belediye başkanı kendi meclis üyeleriyle görüşme yapmıyor. Bu da bize şunu gösteriyor, bu kadar önemli meclis konularının görüşüleceği meclis toplantısı öncesi yapılan gözaltı operasyonunun kesinlikle tesadüf olmadığını gösteriyor. Bu gözaltı operasyonunun iktidar lehine oy çoğunluğunun değiştiğini gösteriyor. İktidarın yapmış olduğu bu müdahaleyi kabul etmiyoruz, bu yüzden bugünkü meclis toplantısına katılmayacağımızı bildiriyoruz, ifadelerini kullandı. 10 üyeyle toplanıp karar alacaklar. AKP'li Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın 25 milyon lira borçlanma yetkisi isteyeceği, belediyeye ait çok sayıda taşınmazın tapu devirlerinin oylanacağı toplantı öncesinde yapılan gözaltı operasyonlarına tepki gösteren HDP ve CHP gruplarıyla EMEP'li bir üye meclis oturumuna katılmadı. Bağımsız iki üye de meclis oturumuna katılmayınca 38 üyeli Akdeniz Belediyesi Meclisi, 17 üyenin katılımıyla açıldı. Katip üyeler ve yedek katip üyeler de protesto amacıyla meclise gelmediği için katip üye seçimi yapıldı.
Katip üye seçiminin ardından Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak yoklama aldırdı. Gültak, toplantı yeter sayısı olan 20 üyeye ulaşılmadığı için olağanüstü toplantının ertelendiğini söyledi. Gültak, olağanüstü meclis toplantısının 29 Temmuz Cuma günü yapılması için meclis üyelerine çağrıda bulundu. Akdeniz Belediye Meclisi olağanüstü toplantısının ikincisi 1/4 katılımla yapılabilecek. Yani 10 üye oturuma katılırsa oturum açılabilecek. İçişleri Bakanlığı, 40 ilde yaptığı operasyonlarla aralarında HDP il ve ilçe başkanlarının da olduğu 718 HDP'linin gözaltına alındığını açıkladı. Mezopotamya Ajansı'nın sabah saatlerinde geçtiği habere göre, Şırnak, Ağrı, Urfa, Van, Mardin ve Siirt ve Elazığ'da yapılan ev baskınlarında aralarında HDP üye ve yöneticilerinin de bulunduğu en az 44 kişi gözaltına alındı. Ağrı'da 13 gözaltı. Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesinde yapılan ev baskınlarında Halkların Demokratik Partisi, HDP, Parti Meclisi, PM, üyesi Talha Kaya ve Doğubayazıt İlçe Örgütü Yöneticisi Ahmet Yaşmış, Tutuklu Hükümlü Aileleri Yardımlaşma Derneği, TUHAYDER temsilcisi Cemil Koç ve Doğubayazıt Belediyesi Meclis Üyesi Rahim Gönen'in de aralarında bulunduğu 13 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Diyarbakır'da 3 kişi alındı. Diyarbakır'da Mikail Yaman isimli yurttaş, ağabeyi Ergani İlçe Eş Başkanı İbrahim Halil Yaman'ın tutuklu olduğu sırada kendisine para gönderdiği gerekçesiyle, örgüte finans sağlamak iddiasıyla gözaltına alındı. Yaman, Kayapınar İlçe Jandarma Karakolu'na götürüldü. Kentte yapılan ev baskınlarında Aynur Bilgiç ve Şiar Akpolat isimli yurttaşlar gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Şırnak'ta 10 gözaltı. Şırnak'ta ise kent merkezi ile Cizre, İdil ve Uludere ilçelerinde yapılan ev baskınlarında HDP yöneticisi Agit Yiğit, Fatma Acet, Fırat Akyol, Cami Bilik, Nihat Küçük, Mahsum Kurami, Serhat Çatuk, Mustafa Dal, Ömer Karaviş ve Abdullah Yaman gözaltına alındı. Gözaltına alınan 10 kişi emniyet müdürlüklerinde tutulurken, kentte gözaltı sayısının artabileceği belirtildi. HDP ilçe eş başkanı gözaltında. Elazığ'da HDP Karakoçan İlçe Eş Başkanı Veysi Sarıta, evine düzenlenen baskınla gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi öğrenilemeyen Sarıta, Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Suruç. Urfa'nın Suruç ilçesinde ise Abdi Binici isimli yurttaş gözaltına alındı. Gözaltına alınan Binici, İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Van'da 28 gözaltı. HDP Van Eski İl Eş Başkanı Ökkeş Kava, evine yapılan baskınla gözaltına alındı.
Gözaltı gerekçesi öğrenilemeyen Kava, İl Emniyet Müdürlüğü'ne tutuluyor. Kava'nın gözaltına alınmasıyla kentte son 2 günde gözaltına alınanların sayısı 28'e çıktı. Ayrıca gözaltına alınanlar hakkında getirilen avukat kısıtlılığı da sürüyor. Manisa. Manisa'da sabah saatlerinde düzenlenen ev baskınlarında Halkların Demokratik Partisi, HDP Gençlik Meclisi üyesi 7 kişi gözaltına alındı. Polis baskın esnasında evlerdeki pek çok dijital materyale el koydu. Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'ne tutulan gençlerin isimleri şöyle: Zahir Aslan, Aleyna Tekin, Mahsun Silinsin, Hamza Aslan, Ahmet Aslan, Sultan Aslan ve Niyazi Mehmet Ali Polat. Nusaybin. Mardin'in Nusaybin ilçesinde sabah saatlerinde yapılan ev baskınlarında 4 kişi gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi öğrenilemeyen 4 kişi, İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Siirt. Siirt'te HDP'li belediye meclis üyeleri Hasret Aslan ve Haydar Çali gözaltına alındı. Kurtalan ilçesinde Abdülgaffur Kubulay, Mehmet Kaysi ve soyadı öğrenilemeyen Esmer adlı bir kadın, Baykan ilçesine bağlı Veysel Karani beldesinde ise soyadı öğrenilemeyen Devran adlı bir kişi evlerine yapılan baskınla gözaltına alındı. HDP'nin Siirt Belediyesi Meclis Üyesi Emin Çeçen hakkında gözaltı kararı bulundu, yapılan baskında evde bulunmadığı öğrenildi. HDP'ye yönelik Tekirdağ merkezli 11 ilde düzenlenen operasyonda il başkanları ve parti yöneticilerinin de aralarında bulunduğu 42 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Halkların Demokratik Kongresi'nin HDK İstanbul, Beyoğlu'ndaki genel merkez binasına da polis tarafından arama yapıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen başka bir soruşturma kapsamında ise Göç İzleme Derneği'nin, Göçizider, İstanbul, Şirinevler'deki binasına ve dernek yöneticilerin evlerine baskın düzenlendi, 22 kişi gözaltına alındı.